Arkadaşlar, bugün adamın yaptığı kuleye bakıyoruz. Adam uzay çıkar. Adam mermiyi uzaya çıkarmış resmen. Bu ne? Adam mermiyi uzaya mı çıkarmış gerçekten ya? Bakayım, adam mermiyi uzaya mı çıkarmış? Oha, adam mermiyi uzaya çıkıp çıkartmış gerçekten. Ya adam nasıl nasıl şey yapmadan şey yapabiliyor? Şimdi en aşağı gidiyor. He, çünkü kocaman yapmış. <laughs> Dondu, çok kasıyor. Oğlum. Oy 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 oy. De. Yok. De hayır. Çıkartıyor. Oha. Oha lan kocaman. Ben de deneyeceğim bunu. Ben de deneyeceğim bunu. Allah. Bu ne? Benim de denemem lazım bunu. Benim de denemem lazım. Bunun için hazırlık yapmıştım. Down over. Bunu kocaman yapıyorum. Kocaman. Kocaman. Kocaman yaptık abi. Kocaman yaptık. Sonra böyle. Oha. Oha. Çok büyük lan. Rengini. Bunu daha da büyük yapacağım ben. Rengini. Hayır. Kocaman yapacağım ben bunu. Küçük. Ama kocaman. Para.
Oh. Oh, oy oy oy. Babası babası. Bence bu kadar yeter. Açtım. Baba babası babası. Dökülüyor, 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 dökülüyor. Bitti. Aynen, bitti. Çok cool. Oha. Oha ama yani. Oha, oha. Bu kadar büyük mü verdi gerçekten? Bir şuna bak. Bir şuna bak. Allah. Bir şuna bak. Bir de şuna bak. Oha kaç. Dur bir daha. Ama bu sefer daha da büyük. Daha da büyük. Olmuyor ki daha büyük. Ben niye onu sildim? Ne olacak? Ben de yenisini yaparım. Ne olmuş? Ah. Wow, wow, wow. Bu şey, bu, bu, bu şey bu. Bunun, bunun, bunun için uzun video atmıştım, onu izleyebilirsiniz. Onu kocaman silaha takalım mı? Tamam, takalım. Kocaman silaha takalım bence. Kocaman silah iyi olur. Yoksa kocaman silah şeklinde. Dana. Oy. Sıkması daha büyük. Sıkması bile daha büyük ya. Bu şey, bu şey, bu oluyor. Para, para, para. Sıkması bile daha büyük. Ne? Hadi bay bay.